Gayri ihtiyari fiillerden. Aklımızdaki hayal gücü, işinde çalışıyorsun, bir işle meşgulsün fakat beyninin küçük bir kısmı bir hayal kuruyor geleceğe dair. Ya ileride durumum şöyle olursa bir araba alırım be. Bundan sonra sohbete artık arabayla giderim. Hem giderken üç beş arkadaşı da götürürüm. Beyninin bir kısmı hayal kuruyor. Bu hayal gücü esnasında bazen de şeytan geliyor ve günah hayali kuruyor. Yok mu böyle bir şey? İnsanın tabiatında bu var. Şeytan vesvese veriyor ve günahın hayalini kuruyorsun. Allah bundan sorumlu tutuyor mu? Tutmuyor. Gayri ihtiyari fiillerden bunlar. İhtiyari fiiller nedir? Bizim seçimini yaptığımız fiiller. Ezan okundu. Ezan okundu. Ben namazı kılacak mıyım, kılmayacak mıyım? İşte bu benim seçimim. Şu anda kardeşim bakın kaderi anlamamız için çok rahat bir temsil getiriyorum. Kardeşim önüme bir tane çay koydu. Ben bu çayı içecek miyim, içmeyecek miyim? Bu bilgi kime ait? Bu bilgi aranızdan kimseye ait değil. Hocam bir dakika içinde zaten içersin ya, öyle değil. Bir dakika ömrüm var mı yok mu bilmediğim için bilene aittir bu bilgi. Bilen kim? Allah Teala. Şimdi kader sırrında Allah Teala benim bu çayı bitirip bitiremeyeceğimi biliyor. Ve bunu bir yere yazmış. Neresi o? Levh-i Mahfuz. Levh-i Mahfuz'a yazmış bunu. Şimdi beni burada seçim şansına bırakmış. Bana ihtiyar vermiş, özgürlük vermiş. Ben bu çayı sağ elimle mi alacağım, sol elimle mi alacağım? Sağ elle almak ibadet. Çünkü sünnettir. Resulullah Aleyhisselam her şeyi sağ elle yerde içerdi. Sol elle almak tahrimen mekruh, şeytan adeti. Devam ettirirsen ve önemsemezsen günaha girersin. Hafife alırsan dinden çıkarsın. Bir çay ya. Bakın kader nasıl bir şey? Bismillah. Bak şimdi şu anda sınavdayım. Ortada mübah olan bir nimet var. Ve seçimi kim yapıyor? Kerem Hoca yapıyor. Neyle aldım? Sol elle aldım. Gidiyor, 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 gidiyor. Oradan İdris abi bana dedi ki hocam şşt, ne yapıyorsun ya? Hop sakin ol. Hocam bu olayları da biz sana öğretmeyelim ya. İdris abi bana hemen oradan ilmi bir mesele söylüyor. Ve diyor ki Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki sol elle şeytan yer ve içer. Siz sağ elle yiyin. Müslüman kardeşim ne yaptı bana? İkazda bulundu. Şimdi olay nerede bitiyor? Yine benim iradem. Yine seçimi ben yapıyorum. İster kibir yaparım. Ya sen ne bilirsin ben? Ben bu işin mektebini okumuşum kardeşim. yirmi seneden beri ben ilim okuyorum ya. Derim kibir yaparım. Ve inattan, sırf inattan orada mahcup oldum diye, beni insanların yanında mahcup etti diye sol elle içerim. Tercihi kim yaptı? Allah mı zorladı, ben mi yaptım? Seçimi ben mi yaptım yoksa Allah mı beni zorladı? Ben yaptım. Yaratışı kim yapar? Yaratışı da Allah yapar. Seçimi biz yaparız ama yaratmayı Allah yapar. İşte kaderi böyle anlamak lazım. Sol elden çıkartıyoruz hemen bu çayı, ne yapıyoruz? Sağ ele alıyoruz. Bismillah.
Hacı abi de şöyle yaptı. Oh, çok şükür kurtardık paçayı. Elhamdülillah sol elle içmedi dedi. Şimdi kardeşler, gayri ihtiyari olan hiçbir fiilden Allah bizi sınava çekmeyecek ama ihtiyari olan az önce verdiğim örnek gibi bütün fiillerimizden Allah bizi sınava çekecektir.